Benim ismim Hallev Yapan. Burada dükkanım var, esnafım. Camide de fahri olarak müezzinlik yapıyorum. İmam da şimdi izinde, imamlık da yapıyorum. Ee, Tekke Camisi tadilatta, oranın tuvaleti kapalı şimdi, şu an yoktur. dört beş aydan beri kapalı. Bizim camimizin tuvaletini de yıktılar, belediye yıktı. Yeniden yapmayacağız diyorlar. Ee, geçen hafta içinde Tahmazoğlu, Sayın Tahmazoğlu buradaydı, Mehmet Tahmazoğlu. Kendisine dedi ki, e, biz dedik cemaat olarak sıkıntı çekiyoruz, esnaf olarak sıkıntı çekiyoruz tuvalet konusunda. E, tuvalet yıkıldı, yapılmayacak mı, yapmayacak mısınız dedik, yok dedi. Biz yapmayacağız dedi ve e, bunu da dedi vakıflara bildirin, vakıflar size yardımcı olsun e, dedi. E, biz de şimdi perişanız. E, buraya gelen esnaf veya cemaat veya yabancı birisi tuvalet soruyor, tuvalet yok. En yakın cami Boyacı Camisi var. O da hemen hemen on dakikalık bir yol. E, orası kapalı, burası kapalı. Burayı yıktılar. Tadilat yapıp yeniden yapıp bize hizmetimize de vermeyecekler herhalde sözlerine göre. E, yapacak yer de yok. Şurası var. Burası da böyle bir e, harabe halinde. Gözler burası restore ediyorlar ama e, cemaatimiz de diyor ki burayı e, alıp bize yapıp tuvalet yapıp verseler de daha güzel olur diyorlar ama e, bize yardımcı olacak kimse yok.
İşte bu camı yapılacak, tuvalet yıkmışlar. Bu camı, bu, bu camı tuvaletsiz olmaz. Aa, orada yok. Bu millet ne edecek? Bu millet ne edecek?
Yıkıldıysa yapılmasını isteriz tabii ki. Cemaat nereye gidecek? O, e, Tekke Camisi'nin tuvalete yıkıldı. O da inşaat halinde. Bu insanlar nereye gidecek o zaman neticede? Boyacı camiye mi gidecekler? Buraya bir zahmet yıktılarsa da tekrar yenisini yapsınlar. Vakıflar mı ilgileniyor, belediye mi ilgileniyor? İkisinin arasında bir şeyler protokol imzalasınlar. Tekrar yerine getirip yapsınlar buralara.